Evet, merhaba çocuklar. Size gönderdiğim fen bilimleri çalışmasının cevapları için karşınızdayım. Şimdi ilk sorudan cevaplandırmaya başlayacağım. İlk soruda dünya modeli oluştururken karalar bir şeklimiz var. Denizler üçgen şeklimiz var. Renk ile gösterilir. Yukarıdaki ifadelerde sembollerin yerine sırasıyla hangileri yazılmalıdır? Evet, dünya modeli çizerken çocuklar karaları kahverengi ile denizleri ise mavi renkle gösteriyoruz. Cevabımız A seçeneği olacak. Evet, birinci soru A olacak çocuklar. İkinci soruya geçiyorum. İkinci soruda bize dünya modeli üzerinde mavi rengin, dünya üzerinde mavi rengin fazla olduğunu söyleyen Ezgi aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşır demiş. Evet, dünya modeli üzerinde mavi rengin fazla olduğunu söyleyen Ezgi aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşır şeklindeydi ikinci sorumuz. Dünya güneşin etrafında dolanır. Dünyada suların kapladığı alan karalardan fazladır. Dünya sadece sulardan oluşur. Ezgi'nin söylediği mavi rengin fazla olduğunu söylemesi çocuklar buradan dünyada suların kapladığı alanın karalardan fazla olduğunu bize gösterir. Sadece sulardan oluşur diyemeyiz çünkü karalar da var. Dünya güneşin etrafında dolanıyor. Bu mavi rengin fazla olmasının bir şey değil, sonucu değil. Dolayısıyla sadece B seçeneği burada doğru oluyor. Cevabımız B seçeneği olacak. Üçüncü soruda dünyamızın şekliyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Küreye benzer, daireye benzer düz bir levhadır. Evet, dünyamızın şekli çocuklar küreye benzer. Ama ne küredir ne de dairedir diyemeyiz. Çünkü biliyorsunuz ortası biraz daha şişkin, kuyruğundan biraz daha basık, kendine özgü bir şekli var ama küreye benzer diyebiliriz. Evet, dördüncü soruya geçiyoruz.
Dördüncü soruda bize aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur demiş. Hava katmanı dünyamızı dışarıdan sarmıştır. Dünya üzerinde karalar sulardan daha çok yer kaplar. Yeraltı suları kara katmanını oluşturur. Evet, dünya üzerinde karalar sulardan daha çok yer kaplar ifadesi yanlış çocuklar. Tam tersi, sular karalardan çok yer kaplar. Yeraltı suları kara katmanını oluşturur ifadesi yanlış. Yeraltı suları su katmanını oluşturur. Hava katmanı dünyamızı dışarıdan sarmıştır ifadesi doğru. Cevabımız A seçeneği olacak çocuklar. Evet, geçelim 5. sorumuza. 5. soruda bazı canlılar verilmiş ve bu canlıların yaşadığı katmanlarla ilgili soru sorulmuş. Hangisi doğru verilmiştir diyor. Evet, birinci katmana baktığımızda ne görüyoruz? Birinci canlıya baktığımızda pardon, ne görüyoruz? Bir balık görüyoruz. Balık su katmanında yaşar çocuklar. Tavuk ve kuzu da kara katmanında yaşar. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak. Evet, 6. soruya geçiyorum. 6. soruda kara katmanı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur demiş. Taş, toprak ve madenlerden oluşur. Kara katmanı doğru. Deniz ve okyanuslardan oluşur. Yanlış. Çeşitli gazlardan oluşmuştur. Yanlış. Deniz ve okyanuslardan oluşan su katmanı, çeşitli gazlardan oluşan da hava katmanı. O yüzden cevabımız A seçeneği olacak çocuklar. Evet, cevabımız A seçeneği olacak. Geçiyoruz 7. soruya. Evet, 7. soruda bize deniz ve okyanusların tabanı dünyamızın hangi katmanıdır demiş. Çocuklar, denizin ve okyanusun tabanı kara katmanıdır. Bakın, denizin ve okyanusun kendisi su katmanıdır. Ama denizin ve okyanusun tabanında ne var? Kumlar var, belki büyük kayalar var. Bunlar neye giriyor? Kara katmanına giriyor. O yüzden deniz ve okyanusun kendisi su katmanı iken tabanı ne oluyor? Kara katmanı oluyor. Evet, bir diğer soruya geçiyoruz.
8. soruda bize Ela mutfaktan gelen tıkırtıya dönünce annesini gördü. Mutfağa giderken nefis kokuyu içine çekti. Fırından yeni çıkan kurabiyenin tadına baktı. Annesine dönerek muhteşem dedi. Evet, sırasıyla hangi duyu organlarını kullanmıştır? Bakın, önce gelen tıkırtıya dönünce. Şimdi tıkırtıyı gördüğü, duyduğu için kulak var değil mi? Evet, kulak var. Annesini gördü. Nasıl görecek? Gözleriyle. Evet, nefis bir koku içine çekmiş. Burun ve kurabiyenin tadına bakmış. Dil. Evet, duyma organımız kulak, görme organımız göz, koku alma organımız burun ve tatma organımız da dil şeklinde oluyor çocuklar. Evet, cevabımız C seçeneği oluyor. Bir diğer soruya geçiyorum. 9. soruya. 9. soruda bize ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri koklamamalıyız. 2. Nezle, grip gibi hastalıklardan korunmalıyız. 3. Dişlerimizi fırçalarken dilimizi de temizlemeliyiz. Yukarıdakilerden hangileri burun sağlığımızla ilgilidir? Evet, burun sağlığımızla ilgilidir. Ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri koklamamalıyız. Evet, bu koku alma organımız burun olduğu için çocuklar bu ifade olabilir. Yani doğru bir ifade. İkincisi, nezle, grip gibi hastalıklardan korunmalıyız. Evet çocuklar, nezle ve grip esnasında burnumuz tıkanabiliyor. Nefes almamız zorlaşabiliyor. Bu yüzden ağzımızdan nefes alıyoruz. İkinci ifade de yine doğru bir ifade oluyor. Nezle ve gripten kendimizi korursak burun sağlığımızı da korumuş oluruz. Üçüncüsünde dişlerimizi fırçalarken dilimizi de temizliyor. Burada dil temizliğine önem verilmiş. Yani dil temizliğinin öneminden bahsetmiş. O yüzden cevabımız 1 ve 2, yani A seçeneği olacak. 9. sorunun cevabı A oluyor. Evet, geçiyoruz 10. soruya. 10. soruda vücuda mikropların girmesini önler, boşaltıma yardımcı olur, güneşin zararlı etkilerine karşı vücudumuzu korur, besinler arasındaki tat farklarını ayırt etmemizi sağlar. Yukarıdakilerden kaçı derinin göreviyle ilgilidir? Evet, vücuda mikropların girmesini önler, boşaltıma yardımcı olur çocuklar. Terleme yoluyla ne yapıyoruz? Vücudumuzdaki zararlı maddeleri atıyoruz. Güneşin zararlı etkilerine karşı vücudumuzu korur. Bu bizim derimiz çocuklar.
Evet, besinler arasındaki tat farklılıklarını ayırt etmemizi sağlar. Bu derimizle ilgili bir ifade değil. Vücuda mikropların girmesini önler ifadesi de D ile ilgili. Çocuklar cevabımız 3 tane, yani B seçeneği olacak çocuklar. Evet, 11. Yukarıdaki dünya modelinde gösterilen katmanlarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Önce bu katmanların hangileri olduğuna bakalım. Birinci katmanımız, bakın dünyanın etrafını saran mavi bir tabaka. O zaman burası ne? Hava katmanı, yani atmosfer. İkincisi kara katmanı. Üçüncüsü de su katmanı. Önce bunları belirlememiz gerekiyor. Evet, bir ile gösteren hava katmanıdır demiş. İfade doğru bir ifade. Her katmanda yaşam vardır demiş. İki katmanın alanı, üç katmanın alanı, iki katmanın alanı, iki katmanın ne kadarmış? Neymiş? Karalarmış. Üçüncü katmanın alanı neymiş? Denizler, yani sularmış. 2'nin 3'ten fazla olduğunu söylemiş. O zaman bu ifade de yanlış. Evet, bu ifade yanlış. Zaten bizde yanlış olanı sormuş. Cevabımız C seçeneği olacak çocuklar. 11. sorunun cevabı C olacak. Evet, şimdi bir diğer soruya geçiyorum. 12. soruya. Duyu organlarımızın sağlığı ile ilgili verilenlerden hangisi doğrudur? Sütü çok sıcak içmeliyiz. Duyu organlarımızın sağlığına zararlı. Saç ve yüz temizliğine özen göstermeliyiz. Doğru. Göz sağlığı için günde 15 saat uyumalıyız. 15 saat çok fazla. Çok fazla uyursak da gözlerimiz zarar görebilir. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak çocuklar. Evet, böylelikle test sorularının sonuna geldik. Şimdi bir doğru yanlış bölümümüz var. Doğru yanlış bölümünde dünyanın şekli küreye benzer olup kutuplardan biraz basıktır. Evet, bu ifade doğru. Dünyanın şekli daireye benzer ifadesi yanlış. Dünya haritasında sular yeşil renkte gösterilir ifadesi yanlış. Sular maviyle gösteriliyor. Burun kıllarını koparmak tehlikelidir ifadesi doğru. Çevremizde gerçekleşen olayları duyu organlarımızla algılarız ifadesi doğru çocuklar. Evet, doğru yanlış bölümü bu şekilde olacaktı.
Evet, son olarak bir bulmaca bölümü var. Evet, dünyamızın benzediği şekil bir numaralı yer ne olacak? Küre olacak. Evet, ikincisi dünyayı iki eş parçaya ayırdığı kabul edilen çizgi neydi çocuklar? Ekvator. Evet, ekvator. Denizden büyük olan sular 3 numaralı yer okyanus. Okyanuslar denizlerden daha büyük. Dünyamızın uzaydan görünen rengi 4 numaralı yer mavi çocuklar. Evet, yer kabuğunu oluşturan maddelerden biri de kaya. 5. numarada kaya oldu. Evet, bunları da bu şekilde çocuklar. Tekrar testimizi böylelikle cevaplarını tamamlamış olduk. Cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz.